İlk kadın tiyatro oyuncumuz Afife Jale, Türk tiyatrosunun kapılarını aralayarak sahneye çok cesurca bir adım attı. Ben de onun açtığı bu yolda yürüyorum. Onun gibi sahnede sesimi duyurmak ve sanatla kendimi ifade etmek istiyorum.
Türkiye'nin ilk kadın mimarlarından Leman Cevat Tomsu, mimarlık dünyasında kadınların varlığını kabul ettirdi. Ben de onun izinden giderek sürdürülebilir ve modern yapılarla geleceği inşa etmeyi hedefliyorum.
İlk kadın sinema yönetmeni Cahide Sonku, Türk sinemasının kapılarını aralayarak kadınların yerini daha da sağlamlaştırdı. Ben de onun açtığı bu yolda ilerleyerek kadınların yaratıcı düşüncesini ve bakış açısını sinemaya yansıtmak istiyorum.
İlk kadın avukat Süreyya Ağaoğlu, kadınların hukuk dünyasında hak ettikleri yerleri kazanmalarına öncülük etti. Ben de bu yolculuğu devam ettiriyorum. Kadınların hakları için adalet aramak ve onların sesini duyurmak benim görevim.
Türkiye'nin ilk kadın mühendisi Sabiha Rıfat Gürayman, mühendislik dünyasında bir çığır açtı. Ben de onun izinden gidiyorum. Geleceği şekillendirmek için bilimin ışığında tüm gücümle çalışıyorum.
Türkan Akyol, Türkiye'nin seçilmiş ilk kadın rektörü olarak akademik dünyada büyük bir adım attı. Bugün kadınlar her alanda öncülük ediyor, liderlik yapıyor ve tarihe iz bırakıyor. Bizler onların açtığı yolda ilerleyerek eğitimde, bilimde ve sanatta herkesin mutlu olabileceği bir geleceği inşa etmeye çalışıyoruz. Çünkü bu eşsiz kadınlar sayesinde açılan yollarda ilerliyoruz.